Plastik atıkları geri dönüşümü. Geri dönüşüm, atık maddeleri yeniden üretime kullanması işlemine verilen isimdir. Atık plastik atıkları geri dönüşüm, çevreyi koruma ve doğal kaynakları verimli kullanma açısında büyük önemi taşır. Bu süreç genellikle birkaç aşamada oluşturur. Birinci adım, ilk olarak plastik atıkları toplanır ve geri dönüşüm tesislerine gönderilir. Burada plastikleri türlerine göre ayrılır. Çünkü her plastik türü farklı bir geri dönüşüm süreci gerektirir. İkinci adım, ardından bu atıklar temizlenir ve üzerlerindeki kir, etiket veya yapışkan maddelerden arındırılır. Temizlenen plastikler parçalanarak küçük parçalar haline getirilir. Üçüncü adım, bu parçalar eritilerek yeniden kullanılabilir plastik granüllerine dönüştürülür. Son aşamada bu granüller yeniden plastik ürünleri üretiminde ham madde olarak kullanılır. Bu süreç hem enerji tasarrufu sağlar hem de doğaya attıkları plastik miktarını azaltır. Böylece çevreye olan zarar en aza indirgenir.